Açılış konuşmasını Başkanımız, Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Bey yaptı. Kongre Divan Başkanlığı'nı kurmuş bulunuyoruz. Cihan Bey, Nihat ve ben yürüteceğiz. Şimdi çalışmalarımıza başlamadan evvel sizleri vatanımız, milletimiz adına, geçmiş kişilerimiz adına saygı duruşuna davet edeceğim. Teşekkür ederim. Yönetim kurulu oluşturulurken yeni yasaya göre eğer biz kendi aramızda uyumlu, birbirimize bağlı, bölünmeyen bir grup halindeysek eskisi gibi sayısal çoğunluğu önemsemeden genel kurulumuzu tamamlayabiliyoruz. Biz de o düşünceyle yola çıktık. Yönetim kurulu raporumuzu Sayın Kömür kardeşim 2 yıllık yönetim devresinde neler oldu, nasıl çalışıldı, bunları size Sayın Kömür kardeşim sunacak.
Değerli üyelerimiz, derneğimizin 2 yıllık 8. çalışma dönemi tamamlamış bulunmaktan duyduğumuz memnuniyet ile bu dönemin faaliyet ve gelir gider hesaplarını incelemenize sunar. Hepinizi yönetim kurulu olarak saygı ve sevgiyle selamlarız. Şimdi burada <clears throat> ben sunum olarak biraz daha kısa tutmaya gayret sarf edeceğim. Çünkü yönetim kurulunun kararlarıyla yapılan işler hepsi belirlenmiştir. Kısaca şöyle sunmak istiyorum ben. 16.10.2005 günü yaptığı toplantısında dernek yönetiminde başkan yardımcısı, başkan, sayman ve sekreterin seçimiyle görev dağılımı yapmıştır. Daha sonraki toplantılarında envanter çıkarılmış.
Bağış yapılan demirbaşlar envanter kayıtlarına alınmış. Üniversitede okuyan öğrencilerimize ilk dönemde 4, ikinci dönemde 5 olmak üzere 2 yıl boyunca 4 ve 5, birinci dönemde 4 öğrenci, ikinci dönemde 5 öğrenci olmak üzere burs verilmiş. Yine geleneksel olarak yapılan yakacak yardımına devam edilmiş. Birinci dönemde 7 kişiye, yine ikinci dönemde de 7 aileye olmak üzere.